Her ne kadar altın çok konuşulsa da veya altın tarafına ciddi rağbet olsa da aslında şampiyonluk gümüşte. Gümüşün gram fiyatı ve ons fiyatı altına kıyasla daha çok kazandırdı ve birinciliği göğüsledi. Gümüşün gram fiyatı 69 lira seviyesinin üzerinde, ons tarafta 51 dolar seviyesinin üzerinde bir yükseliş görüyoruz. %84 civarında gram altın kazandırırken %104 civarında gümüşün gram fiyatı kazandırdı. Zaten 1 Ocak tarihinde yatırımcısına altın mı gümüş mü sorusunun cevabı gümüş olarak veriyorduk ve bu yıl bizim şampiyonumuz aslında gümüştü. Nitekim de öyle oldu. Gümüşün gram fiyatı ve ons fiyatı altın gümüş rasyosunun gerilemesiyle birlikte tarihi zirvelere imzasını attı. Yine 2026 yılında gümüşün ons ve gram tarafında yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Nisan ayında 106 seviyesinde olan altın gümüş rasyosu 80 seviyesinin altına sarktı ve gümüş tüm zamanların rekorunu tekrar test etmiş oldu. Elinde gümüş bulunduran yatırımcısına eğer ihtiyacınız yoksa bekleyin. Ancak ilk kez gümüş alacak olan yatırımcısına biraz birkaç hafta beklemek ve kar satışlarını görmek lazım. Ons gümüş tarafında yine aşağıda 48 dolar destek seviyesi, gram gümüş tarafında 58 lira destek seviyesi yine karşımızda olabilir.